Evet.
Yiğit Yıldırım ve Olcay Kılavuz'un kiralık katil aradığını, kendisinin öldürtülmek istendiğini, kimseye kabul ettiremediklerini, bunları size de söylemiş miydi? Yani isim vererek, telaffuz ederek söylemiş miydi?
Şimdi bakın, benim kardeşim, annem, kardeşim ve ben aramızda asla yani en ufak bir şey bile gizli değildir. Her şeyi anlatırız. Ben kardeşimle günde 8 kez 10 kez görüşen bir insanım. Ben İzmir'de yaşıyorum, o Ankara'da yaşıyor, annem Bursa'da yaşıyor. Biz sürekli görüşürüz ve her şeyimizi birbirimize anlatırız. Söylediğinde hatta dedi ki böyle böyle bir şey var abla dedi. Ben dedim ki cesaret edemezler ablacığım dedim. Biz bunu cesaret edebileceklerini hiç düşünmedik. Tehdit Ankara'daki arkadaşları da biliyor bunu. Hatta birkaç kişi Twitter üzerinden yazdılar. Bize de bu Sinan Ateş'i katletme konusunda bize de mesaj atıldı ama biz kabul etmedik diye mesajları var. Elimizde hepsinin tabii fake hesaplardan atıyorlar. Günü geldiğinde tabii onlar da gerekli nasıl denir, gerekli konuşmalarını yapacaklardır muhtemelen.
Aslında onlar kimin kendilerine teklif ettiğini bunu söyleseler ciddi bir ilerleme sağlanır.
Gelelim. Tabii biz bu konuda elimizden geleni yapacağız. Şimdi ne oldu? Olcay Kılavuz 15 ay sonra Seyhan Avşar'a konuştu. Değil mi?
Hı hı. Evet.
Bunların hepsi tek tek çözülecekler. Neden? Çünkü burada çözülmesi gereken insanlar, işte nedense hepsinde bir hafıza kayıplığı var. Muhtemelen bunların hepsi bulaşıcı. Biri telefonunun şifresini unutuyor. Biri koronavirüsten hafızasını hatırlamıyor bazı şeyleri. Birisi telefonunu kırıyor, öbürü başka bir şey yapıyor. Ne oldu? Telefon kayıtları tekrar geri getirildi. Yani o kadar geri bir çağda yaşamıyoruz. Bildiğiniz gibi her şey aleni bir şekilde ortaya çıkıyor. Konuşmalarınız dakika dakika hepsi çıkıyor. Olcay Kılavuz ne diyor? Hepsi diyor, suçlamaların hepsinin, kendisine yapılan suçlamaların yalan olduğunu söylüyor.
Hmm.
Yalan olduğunu söylüyorsun. Benim evimde mi yakalandı? Benim evimde mi yakalandı? Tutanaklarda niye yok?
Bunu da inkar, böyle bir şey olmadı diyor Olcay Kılavuz yaptığı açıklamada.
Bağlıca'da, evet, Bağlıca'daki evde 06 plakalı BSG 411 plakalı araç kime ait? Tolgahan Demirbaş'a ait. Tolgahan Demirbaş konumu kim atmış Tolgahan Demirbaş'a? Telefonda çıkıyor. Olcay Kılavuz'un attığı konum.
Evet.
Yarım saat önce attığı konuma gidiyor. Burada da polislerin o ilk tutanak aslında çok önemli. O ilk tutanaktaki yazışmalar orada çıktığında o polislere söylediği sözleri ben söyleyemem şu an. Yani devletimizin polisine bunu söyleyemem. Gerçekten polis olanına, adil olanına, düzgün, şerefli polislerine ben bir takım şeyleri söyleyemem. Onlar zaten tutanakları, ilk tutanakları ortaya çıkardıklarında her şey ortaya çıkacak. Ne diyor? Bu suçlamaların hepsi yalan diyor. Suça bulaşmış biriyle, bakın suça bulaşmış biriyle benim temasım olamaz diyor. Peki bu adamların suça bulaşmış olduğunu nereden biliyorsun? Hani tanımıyordun?
Hı.
Soruyorum, tanımadığım bir insanın suça bulaşmış olduğunu bilebilir misiniz? Ben şimdi Soner Bey sizin ne olduğunuzu, nasıl bir insan olduğunuzu bilir miyim? Bilmem, katil misiniz yoksa hırsız mısınız ya da ben öyle bir insan mıyım? Siz bilemezsiniz beni.
Evet.
Tanıdığınız insanlar hakkında yorumlar yapabilirsiniz. Bu da tanıdığı insan hakkında ne diyor? Suçlu birisiyle, suça bulaşmış birisiyle temas kurar mısınız diyor. Burada aslında kendi kendine açığını veriyor.
Evet ama şöyle de bir şey var yani çok net olarak belgelere giren, yani telefonundan Tolgahan Demirbaş'ın telefondan kurtarılan mesajlarda Olcay Kılavuz'la suikastin hemen ardından FaceTime üzerinde birkaç kere görüştüğü zaten ortaya çıkıyor.
Ben diyor temas kurmam diyor. Tabii.
Yani FaceTime da herhalde ortaya çıkmaması için yapılan bir görüşme.
Tabii, tabii.
Şimdi evet.
5-6 kez görüşüyorlar. 31 Aralık'ta 00.25'te görüşüyorlar. 22.35'te, 22.37'de, 22.43'te sürekli FaceTime üzerinden görüşüyorlar.
Evet.
Ben gizlemediğim bir şey için sizinle niye FaceTime üzerinden görüşeyim?
Hı hı. Selma Hanım, Çağrı Ünel, Sinan Ateş'in yakın arkadaşıydı. Sinan Ateş öldürülmeden 5 ay önce saldırıya uğradı ve sonrasında o boğuşmada 11 kişinin saldırısına uğradı. Patlayan silah nedeniyle bir kişi öldü. Kendisi 10 yıl 10 ay hapis cezasına çarptırıldı. Kardeşi Çağatay Ünel bu yayında konuştuğumuzda şöyle bir şey söylemişti bana. Hala aktif Sinan Ateş'le öldürüldüğü gün görüştüğünü, hala aktif iki vekil için Sinan Ateş'in kendisine gün yüzü göremeyecekler, içeriden çıkamayacaklar dediğini ifade etmişti. Ben sordum hangi parti diye, malum parti dedi ve gündeme gelen isimler mi dedim, evet dedi. Özgür Özel'in de gündeme getirdiği isimler dedi. Siz sürekli konuştuğunuzu söylemiştiniz. Sinan Ateş, MHP içinden yönetimde bulunan iki isim dediği isimler kimdi, neden gün yüzü göremeyecekler dedi, ne biliyordu?
Evet, şimdi biliyorsunuz Mersin'de davası vardı Çağrı Ünel'in. Bizler de gittik, katıldık avukatımızla birlikte. Orada da gördük ki siyasi bir el maalesef hakimlerimizin, savcılarımızın üzerinde. Bizler onun davasına gittik. Çağrı Ünel'in, Çağatay Ünel'in söylediği kişinin isimlerini Özgür Özel de Ömer Zengin de zaten telaffuzunu yaptı.
Hı.
Biliyorsunuz Ömer Zengin'e de, yani orada telaffuz edilen insanlardan birisi yurt dışı Ömer Zengin'e de, Ömer Zengin'dir, kendisine de bir saldırı yapıldı.
Evet, evet.
Sizin arkadaşınızın canlı yayınına katılmadan önce ona da bir saldırı yapıldı.
Hı hı.
O orada zaten bu isimlerin telaffuzunu yaptı. Bu isimleri hepimiz biliyoruz.
Hı.
Yani bilmeyen hiç kimse yok.
Hiç kimse yok. Düşün, sokağa çıkın, sorun. Deyin ki Sinan Ateş için katilleri kimdir, bu insanlar kimdir dediğinizde herkes bunun cevabını veriyor. Ve şöyle de bir durum var. Her şeyin delili var. En şey yanı da bu. Korkutucu yanı da bu. Çözülmüş bir cinayet var ortada. Deliller var. Fakat hiç kimse suçunu kabul etmiyor. Her şey örtbas. Öyle bir el ki, siyasi bir el ki oranın üstünde kapandı.
Hmm.
Bunun çözülmesini, tabii bunun çözümlenmesini hepimiz istiyoruz. Bunun için savaşımız, mücadelemiz devam edecek. Biz bu uğurda, bakın benim babam vefat edeli 70 günü geçti. Neden? Evladının acısıyla. Bu ne kadar zor bir şey. Siz baba mısınız? Soral Bey, evladınız var mı?
Hayır, hayır.
Yani olmasa bile yeğeniniz vardır, sevdiğiniz birisi vardır.
Evet.
Ne kadar zor bir şey kendinizden küçük birine evladınızı kaybetmenin ne kadar büyük bir acı olduğunu anlayabiliyor musunuz?
Elbette. Evet.
Yani benim babamın o yaşadıkları ki o davaya hizmet ettiği insanların içinden bunların çıkması.
Hı hı.
Yani adamın kalbi dayanmadı ya. Kalbi dayanmadı. Bu kadar acımasızlık olabilir mi? Biz ne yapalım? Ateş ailesi olarak hepimiz ölelim. Düzene girecek mi hayat? Ya da oturdukları koltuklarda daha mı rahat edecekler?
Hı hı. Evet.
Ya da makamları, mevkileri daha mı yükselecek? Böyle bir adalet var mı? Yani bizim küçücük evlatlarımız var.
Evet.
Çocuklar çizgi film izlemiyor bakın. Çizgi film izlemiyor. Benim çocuğum içeride yayın izliyor. Haber izliyor. Her gün haber izliyor. Dayımın katilleri yakalandı mı diye. Ya küçücük çocuk bunlar. 10 yaşında. Benim en büyüğümüz, bizim ailemizin en büyük çocuğu 14 yaşında benim oğlum. Çocuklarımızın hepsinin arası 9 ay, bir sene yani.
Evet.
Bu küçücük çocukların yaşadıkları hak mıdır, adalet midir? Soruyorum size. Tamam, kurumlara kesinlikle kurumsal kimliklerine bir şey söylemiyoruz ama yakalanan Tolgahan Demirbaş kim? Ülkü Ocakları Merkez Yöneticisi. Olcay Kılavuz hakkında biliyorsunuz yapılanlar kim? Eski milletvekili. Eski milletvekili ama yani seçilemediği için şimdi gene Devlet Bahçeli'nin danışmanı oldu, bilmiyorum hala devam ediyor mu? Emre Yüksel, ondan sonra Gürsel Orat, Suat Yılmaz Lobo, Ufuk Köktürk, Ahmet Yiğit Yıldırım, bunlar kim? Bunlar mahalle kasabının çırakları mı?
Hı hı.